Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Habibler Merkez'den gerçekleştiriyoruz. Yanımızda çok sevdiğim değerli e, emekli cami imamı e, var. E, hoca abimiz e, ziyaretimize gelmiş. Hem buradaki cenazeye gelmiş hem de iş yerimize ziyaretimize gelmiş. Bir hoş geldin diyelim. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Eyvallah, iyisin.
Hamdolsun. Allah bugünleri aratmasın.
Amin. Allah sağlık sıhhat versin. Ee, Habibler Merkez Camisi'nde imamlık yaptın.
Evet.
Ee, kaç senesinde kaç sene görev yaptın?
dokuz sene, iki bin yediden itibaren dokuz sene.
dokuz sene imamlık yaptın.
Evet.
Ee, zaman çabuk geçiyor değil mi hocam?
Ya su gibi akıyor.
İzleyiciler açısından isim, soyisim, e, memleket neresi?
İsmail Tezveren, DÜZCE AKÇAKOCA Beyören Köyü.
DÜZCE, Akçakoca, Be, e, Akçakoca, Beyören Köyü'nden buradan selamlar gönderiyoruz.
Akçakoca Beyören Köyü.
Yaş kaç oldu hocam?
Yaş yetmiş.
Allah sağlık versin. Ee, burada imamlık yaptığın zaman e, merhum Süleyman e, Kişmir e, Hoca abimizle çok e, güzel günleriniz oldu.
Ya güzel hatıralarımız geçti.
Evet, siz işiniz olduğu zaman hemen imamlık e, görevini yapıyordu.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Büyük emeği var hayatımızda. Biz hakkımızı helal ediyoruz. Kendisi de inşallah helalleşmiştik daha önceden kendisiyle.
Evet.
İyi bir dostluğumuz devam etti. Akrabadan daha öteye bir Müslüman kardeş olarak.
Evet, herkes tarafından da sevilen, sevilen e, ölümüne de üzüldü herkes ama e, tak, takdir ilahi, takdir ilahi.
Herkes tarafından sevildi. Evet. Üzüldük. Allah mekanını cennet etsin.
Evet.
Allah cennetiyle, cemaliyle bizleri beraber etsin. Cennetinde buluştursun inşallah.
Amin, amin,
Sevdikleriyle beraber inşallah kavuşturur. İnanıyoruz kavuşturacaktır muhakkak.
amin. Hocam, değerli izleyiciler, İsmail hocamız gerçekten Allah mükemmel bir ses vermiş kendisine. Hem ezanıyla, Kur'an okumasıyla, ilahisiyle, yani o vaiziyle benim de çok sevdiğim, beğenerek gönülden dinlenmiş oldum.
Evet.
Dinlemek de istedim her zaman. E, tabii onun yokluğunu hissediyoruz ama e, zaman böyle değil mi?
Evet.
Her şeyin bir sonu var.
Aynen.
Ama e, ne güzel böyle ziyaretleri yapıyorsun.
Evet.
E, çünkü burada tabii tabii bir zaten onu söyleyecektim.
Burada da kısa bir şey okuyabiliriz yani. Hmm.
Evet hocam.
Evet, bir hatıra olarak kalsın kısaca.
Tabii tabii tabii. Tabii güzel.
Ee, dinleyicilere de bir hatıra olur. Efendim hepimiz faniyiz, gideceğiz.
Hepimiz gideriz. Bunlar kayıtlarda baki kalır. İnsanlar tarafından rahmetle anılmamıza vesile olur. Bu amaçla geçmişlerimizin ruhu için, özellikle de Süleyman abinin ruhu için kısa bir aşırı şerifte ruhuna hediye edelim. Ee, bu da bizim ona bir hediyemiz olsun. Mevla kabul eder inşallah.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا حَتَّى اِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ. وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذ۪ي صَدَقَنَا وَعْدَهُ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ نَتَبَوَّأُ حَيْثُ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ. وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Sadakallahul azim.
Ağzına yüreğine sağlık olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Kısa da bir ilahi alalım senden. İlahi o güzel sesinden.
Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah.
Aşkınla yaşarır gözler, ayrılığınla yanar özler. Mübarek ravzana yüzler sürelim ya Resulallah. Sensin gönüller sultanı getiren <coughs> yüce Kur'an'ı. <coughs> Uğruna tendeki canı verelim ya Resulallah. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Tamam.
Yüreğine sağlık hocam.
<clears throat> Sesim şey oldu.
Evet. A- a- anıyorlar seni şimdi böyle.
Evet.
E, öyle derler ha anınca.
Evet, evet.
Hocam e, kaç çocuk var? İşte onu da soralım.
Allah rahmet eylesin, hanım vefat etti.
Ha sen hanım.
He, hanım vefat etti. Bu sene üçüncü seneye giriyoruz inşallah.
Ha,
Mekanı cennet olsun.
o Allah rahmet eylesin.
Bir tane kızım var. O Bursa'da evli. Bir tane de oğlum var.
Bir de o. Allah bağışlasın.
O da otuz yaşına geldi. Şu anda makine mühendisi diplomasını aldı. Evde, boşta şu anda bir yere giremedi. Benimle fındık bahçelerinde, bağda bahçede çalışıyor.
İnşallah girer. Var mı bayağı, bayağı fındık var mı?
Var on iki, on üç, on dört dönüm yerimiz var, arazimiz.
Hanım e, tabii burada imamlık yaptığın zaman seninle beraber, beraberdi.
Ha, burada yap-, yaptığım zaman beraberdik.
Ne hastalığından rahmetli oldu? Trafik kazası mı yoksa?
Yani e,
Bir rahatsızlığı var mıydı?
yirmi iki sene şeker hastalığı çekti. on yedi sene göğüs kanserinden ameliyat oldu.
Kaç yaşındaydı?
altmış iki.
altmış.
Ondan sonra beş altı sene böbreklerden diyaliz.
Yani
Ondan sonra da bu koronada yakalandı.
rahmetli. Ha.
Ondan da kurtaramadı.
Bir dakika, koronadan mı öldü?
Koronadan.
Ha. Ya koronada hocam var ya, çok insanlar rahmetli oldu.
Çok çok. Yani bu yani bir artık bilemiyoruz.
Gerçekten yani böyle e, bu bir oyun muydu ne bileyim ya.
Bizim bilgimizin dışında bir oyunlar döndü.
Evet. Hanım ne, hanım nereliydi hocam?
Hanım aynı memleketliyiz. Ben Düzce Akçakocalıyım.
Aynı memleket.
Hanım da oralıydı. Ee,
Asas köken orası değil mi? Yani
hanım hanım Ça, Çamlıhemşin, Hemşin'den gelme.
ha, Karadeniz. Sen de Karadeniz mi asas?
Karadeniz kökenli. Ben e, yok.
Araştırdın mı?
Ben e, Yörük Türkleri, Manav diyorlar bize.
Asas nereden gelme?
Yörük Türklerindeniz biz.
Manav. Ha, Çamlıhemşin hamuzu.
Ha, aynen.
Ha, oradan. Onun babası Çamlıhemşin babası.
Onlar oradan gelmişler, Düzce'ye yerleşmişler.
Ha.
Tabii babası, dedesi gelmişler.
Siz evlendiğiniz zaman babası sağ mıydı o zaman?
Babası sağdı.
Ha, yani senin yarı Çamlıhemşin değil mi?
Aynen, yarı içeri Hemşin.
Gitti mi Çamlıhemşin'e hiç?
Geçen Temmuz'da e, Gürcistan'a bir araba gidiyordu.
Hı.
Seni de götüreyim dedi. O sebeple Gürcistan'a kadar gittik.
He.
Çamlıhemşin'den geçtik.
Evet.
Dönüşte de Rize'nin girişinde e, Zafer Balıkçı var orada.
Ha. Evet.
Bir arkadaş dedi ki, hocam dedi git dedi benim selamımı söyle. Zafer Balıkçı'da bir balık ye dedi.
Vay be.
E, biz de telefon ettik. Dedi ki Zafer Bey balık ne var?
Ha.
Mezgit var. Sen dedim iki e, porsiyon dedim paket yap.
Yani para aldılar mı senden?
Yok, bizi severler kendileri.
Oo.
İki paket.
Rize güzel değil mi?
Ya tabii canım Rize güzel, güzel olmaz olur mu ya?
Rize güzel.
Rize Aydere'de çıktık.
Oo maşallah ya.
Oo, Rize'de şeyde e, Şahin Tepesi'nde e, şey var.
Aa.
E, Diyanet'in eğitim merkezi.
Oraya da gitti.
Bizi hac seminerine götürdüler oraya. on beş gün a, şeyde e, Şahin Tepesi'nde hac seminerine kaldık.
Ha. Ha.
Sonra da Rize Belediyesi ile bir organize yapılmış. Dediler ki e, şeye çıkacağız, Ayder'e çıkacağız.
Kaplıca'ya girdin mi?
Hemşin e, balık pas şeyi var orada. Pınar Balık Et Lokantası var.
Hı hı.
E, Pınar Balık Lokantası var.
Evet.
E, şey e, Çamlıhemşin'e giderken.
Hı hı.
O Pınar Et Lokantası'nda da bir balık yedik güzel.
Bayağı gezdim.
Yanına da herkese birer tane tabak Laz böreği getirmişler.
Afiyet olsun. Oo <laughs> güzel.
Hocalar Laz böreğinin ne olduğunu bilmiyor. Ben masadan beş tane Laz böreğini topladım.
Oo iyi yap.
Kendim afiyetle yedim.
Ha.
Lazlara rahmet diledim orada. Oradan da Ayder'e çıktık.
Ha. Şöyle mi kalkalım, yayını da bitirelim. Ee, hocam e, güzel bir hoş sohbet oldu.
He.
Ee, sizi e, zaten seviyoruz.
Evet. Evet.
Ee, şimdi hanım e, gerçekten rahmetli olması senin için de zor.
Aynen.
Zor gerçekten. E, bu yaştan sonra yani bulmak da zor yani. Tamam dinimizde tabii evlenmek lazım ama bulmak da ha,
Ya inşallah, inşallah Allah bir şey nasip ederse biz evliliğe karşı değiliz yani.
öyle yani bir
Bir erkek yarımdır, kadın da yarımdır.
aynen. Tamam.
Bir erkekle kadın bir araya gelirse tam elma olurlar.
Evet. Aynen.
Yarım elma elma sayılmaz.
Hanım demişti mi sana ben ölürsem evlen diye? Öyle bir şey.
O, o konulara girmedik hanımla ama e, niye karşı çıksın?
He.
Yani biz onu unutamayız. Onun yeri ayrı, gelecek olan hanımın yeri ayrı.
Tabii. Belki elini ayağını tutuyor.
Yani biz
Çocuğun da evlendiği zaman gelinin de hizmetini yapar İnşallah.
ya tabii tabii hem çocuğa hizmet eder.
Çünkü baba baba gibi.
Yani ben tabii gönlüm ilk defa çocuğu evlendirmek ama ikimiz de olabilir, o da ev olabilir.
Ondan sonra diyorsun
İkimiz de evlenirsek daha iyi olur.
ya o o olur. Hayırlısı.
İnşallah.
Hocam buradan Tabii eh, sizi herkes seviyor. E, biz de seviyoruz. E,
Allah razı olsun.
onun için her zaman gönlümüzdesin. E, yayınları izliyorsun değil mi? Miraç T V yayınlarımızı izliyorsun.
Ee, izleriz tabii canım ya. Yani niye izlemeyelim?
İzliyorsun. Daha önce de bir yayına almıştık sizi.
Ee, evet, takip ediyoruz zaman zaman.
Ee, evet ama şimdi dedi bu biraz e, zaman geçti ya, bu daha yeni olsun, yeni. Şimdi bak, evet, şimdi Allah rahmet eylesin Süleyman hocamızla röportaj yapmıştık.
Evet, taze olsun. Mekanı cennet olsun.
Bir anı kaldı. Bunları ne yapıyoruz? Ölümlü dünya. Sizin de böyle bir anınız e, kalır. İleride çoluk çocuk arkadaşların tabii ölümlü dünya.
Hatıra olarak kalsın fani dünyada.
Buradan e, son sözlerini alalım hocam.
Vallahi yiğit eşek ölür, semeri kalır. Yiğit oğlu ölür, eseri kalır. Biz de yiğitlerden olmak istiyoruz. Böyle bir eser dünyaya, hatıra eseri bırakmak istiyoruz. Allah hepimize bu dünyada güzel eserler bırakmayı nasip etsin.
Ha.
İyi anılalım hepimiz.
Şimdi burada tabii e, çok böyle e, pozitif pozitifsin, e, böyle bir şeye kafanı takmazsın.
Kötü hatıralarımız olmasın.
E, zaten o hastalığın da ilacıdır.
Aynen.
E, şakacısın. E, tatlı, e, burada e, bizim arkadaşlar geldi dedi, hocaya gördüm falan, işte muhabbet yaptık falan.
Evet.
E, yani çünkü insanlarla barışıksın. Bu da güzel.
Ya şimdi kafaya bir şey takmak önemliydi. Rahmetli babam öyle derdi.
Allah rahmet eylesin.
Duvarı nem yıkar, insanı gam yıkar. Dolayısıyla bu dünya gamlanmaya değmez.
Aynen.
Yani kafada böyle e, sinirleri bozucu olan şeyleri düşünmeyeceksin, unutmaya çalışacaksın.
Takmaya gerek yok. Aynen.
E, devamlı hayatın pozitif tarafından bakacaksın. Hayatın mutluluk noktalarını yakalayacaksın. Devamlı mutlu olmaya bakacaksın.
Eyvallah.
Öbür türlü yıpranırsın, kendini çökertirsin.
Aynen.
Evet.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını Habibler Merkez e, Miraç Kundura'dan gerçekleştirdik. E, Miraç T V yayıncılık aracılığı dolayısıyla. Yani stüdyoda almadık ama hocamızı böyle oturduğu yerden şimdi en son olarak da böyle bir ayağa kaldırdık onu.
Evet.
Dedik e, gerçi ayağı durur yani, değil mi? Dur, dur, o, ha, hocamız ayağa durur.
Dururuz canım, o, o sorun değil.
Güzel hoş sohbet yaptık.
Sağlığımız yerinde.
Eyvallah. E, tüm arkadaşlarına buradan selamlarını, sevgilerini gönderip bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç T V izlemeye devam değil mi hocam?
Devam. Ben de Miraç T V izleyen bütün e, dinleyicilere, izleyicilere sevgi ve saygılarımı e, sunuyorum. Hayırlı geceler diliyorum.
Eyvallah. Burada şimdi e, bir sürü cemaat arkadaşlarım var. E, belki de gene göremediğim var ama yayın aracılığıyla sizi görünce de hatırlamış olur.
Ha, beni de bek, bek he,
Onlara da buradan selamlarım.
he, beni de bekleyenler var başka bir yerde.
Evet.
Başka bir zaman daha uzun uzun Allah konuşma fırsatı verir inşallah.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ olun. Tekrar hoş geldin. Ee, devamlı görüşeceğiz. Selamlar sevgiler.
Evet.
Bir yakışıklı salla hocam kameraya. El sallıyorsun.
Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkürler.